Panik olmayın. Koronadır. Durmadan her akşam, her televizyonda durmadan corona, corona, corona hep bu konuşuyor. İbn Sina bir deney yapmış, onu anlatayım. İki tane kuzu alıyor. Birini A kafesine, birini B kafesine koyuyor. B kafesinin yanında bir kafes daha, orada kurt koyuyor. A kafesindeki kuzu öbür kafeslerden ayrı koyuyor. B kafesindeki kuzu yandaki kafesteki kurdu görüyor. A kafesindeki kuzu kurdu görmüyor. Kurdu görmeyen kuzu yiyor, içiyor, semiriyor, gelişiyor. B kafesindeki kuzu sürekli kurdu gördüğü için ne oluyor? Korkudan yiyemiyor, içemiyor, yavaş yavaş eriyor, hastalanıyor, ölüyor. Siz de sürekli böyle corona, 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 corona bununla kafayı bozarsanız psikolojiniz bozulur. Çoluğunuz çocuğunuz hasta olur. Ne yapacağız? Dinleme, haber dinlemeyin demiyorum. En fazla bu hastalıkla ilgili en fazla 5 dakika ayırın, fazla ayırmayın. Saatlerce bunları dinlemeyin. Güldürü programları seyredin. Güldür güldür. Kemal Sunal filmleri seyredin. Ama ben onları sevmem. Ne seviyorsun? İlahi dinlerim, dinle. Kur'an'la ben rahatlıyorum, rahatla. Kur'an'la, namazla rahatlıyorum, namazla. Kur'an'la rahatlıyorsan Kur'an'la. İlahiyle, ilahiyle. Namazla, namazla. Oyun havasıysa oyun havası koy oyuna. Ama sürekli corona dinlersen o kuzu gibi olursun. Beyin sürekli dosya atıyor. Tek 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 tek. 10 defa corona dinlersen 10 defa beyinde corona böyle kötü negatif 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 dosyalar oluşuyor, oluşuyor. Aynı bilgisayar gibi. Örümcek ağı gibi beyinde böyle ağ oluşuyor. Negatif duygular, düşünceler, fikirler ve o seni esir alır. O nedenle negatif konuşmalardan, negatif fikirlerden uzak. Fazla bu konuya önem vermeyin. Yani tabii dikkat edeceksin. Maskeni takacaksın, dikkat edeceksin falan filan. Kurallara uyacaksın vesaire. O ayrı bir şey. Ama sürekli böyle bazıları çığırtkanlığı yapıyor. Öyle oldu, öyle oldu. Ya enfeksiyonel hastalıklardan yılda 38-39 milyon insan ölüyor. Kanserden 7,5-8 milyon insan ölüyor. Sigaradan 4,5-5 milyon insan ölüyor.
Alkolden 2 milyon kişi ölüyor. Ne kadar insan ölüyor. Ha. Neyse. Onun için fazla abartı. Amerika Birleşik Devletleri'nde ölümler nerede oluyor? New York'ta. New York'ta İsrail'dekinden daha fazla Yahudi yaşıyor. İsrail'de 6 milyon, New York'ta 6 milyondan fazla Yahudi yaşıyor. Dünyadaki bütün ekonomi New York'ta yaşayan Yahudilerin kontrolünde. Yani İsrail'deki Yahudiler milyonerse New York'ta yaşayanlar trilyoner. En çok ölümler burada oluyor. Gizli bir savaş var. Yahudi lobisiyle dünyayı yöneten Amerika'nın derin devleti arasında. Bu bir oyun. Amerika nasıl ki Afganistan'ı işgal etmek için kendi uçaklarıyla kendi o ikiz kulelerini vurdu. Gitti Afganistan'a çöreklendi, çöktü. Irak'a girmek için zehir, biyolojik savaş silah üretiyorlar falan filan, kimyasal ilaç dedi. Atom dedi falan dedi, fistan dedi. Ne oldu? Ondan sonra böyle bir şey yokmuş dedi. İşgal ettikten sonra falan filan. O nedenle bu oyuna karşı uyanık olalım, hazırlıklı olalım. Ama fazla da hep kafayı oraya verirseniz beyniniz negatif duygu düşüncelerle sizi esir alır. Bağışıklık sisteminiz çöker. Onun için önemsemeyin. 5 dakikadan fazla haber dinlemeyin. Onlar konuşsun boş boş. Adam çıkıyor bir saat anlatıyor da anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Onun derdi haber. Kendine göre bir haber. İşte karantinaya gidelim, şöyle olalım böyle. Türkiye 2 ay karantinaya gitse Türkiye'de bir ülke olmaz. Yok olur. Ne yiyecek bu millet? Saman mı yiyecek? Çöp mü yiyecek? O da yok yani. Herkes çalışmak zorunda. Bir an önce normal hayata dönmek gerek. Biz güçlü bir ülke değiliz. Ne Amerika'yız, karşılıksız para basacak, ne Çin'iz. Bizim ekonomimiz zaten şöyle böyle ortada kırılgan. O nedenle bu karantina çığırganlığı yapanlar bu ülkeyi düşünmüyor. Allah korusun 2 ay böyle giderse çok kötü olur. Bir an önce insanların işine gücüne dönmesi, çalışması gerek. Fabrikaların işlemesi, her şeyin maskeyle çalışsın gitsin inşaatta adam. Ne olur? Bir şey olmaz. Maskeyle gitsin fabrikasında çalışsın. Mesafeli. Herkesin çalışması lazım. Bu ülkeyi seven herkes karantina değil, çalışmak demelidir.
Dikkat etmek şartıyla hiçbir şey olmaz. Hem içeride hem dışarıda Türkiye'nin düşmanı çok. Dikkat etmek lazım.